Hemşeri de sayılırız. Bursa'da bir sene kaldım. Her zaman gönlümde, hepiniz de gönlümüzdesiniz. Devamlı da inşallah Allah nasip eder, hep geliriz, hep beraber oluruz. Allah razı olsun. Ee, şimdi yeni yeni artık biraz düzen oturmaya başladı. Biraz yaptığımız sistem de oturmaya başladı. Onunla ilgili de dedik biraz konuşalım. Biraz da nasıl davranacağımızla ilgili daha önce çok ders aldık, çok dayak yedik, çok acı çektik. Bundan sonraki süreçte inşallah daha güzel, daha düzenli bir şekilde devam etmek için devamlı gezeceğiz. Devamlı sofilerle beraber olacağız inşallah. Bizim düzenimiz, bizim yolumuz Kur'an, sünnet, adab üzeredir. Bunlar üzere eğer devam edersek beraber oluruz, sevap kazanırız, doğru yoldan ayrılmayız. Bizim e, bu yine kurulan düzenle ilgili, sıralamayla ilgili biz sadece bunların sofinin, sofilerin rahatı için yaptık. Sofilerin daha iyi hizmet edebilmesi için yaptık. Onun için o görevleri koyduk. Babam ilk gün bu başkan kelimesini kaldırdı zaten. Hepimiz de malumu sorumlu dedi. Aslında hizmetkar demek istiyorduk ama çok fazla tevazu da, tevazu da kibirdendir. Onu da olmaz dedi, sorumlu olsun dedi. Böylece sorumlu oldu. Bölge sorumlusu, il sorumlusu, ilçe sorumlusu. Bunlar sadece hizmet için var. Bunlar sofilerin daha iyi hizmet alabilmesi için var. Daha ibadet, ibadetlerini rahat yapabilmesi için var. Onun dışında hepimiz kardeşiz, hepimiz biriz. Bir tane amir var. Diğer hepimiz aynıyız, hepimiz memuruz. Sofilerin rahatı için, sofilerin iyiliği için, sofilerin hizmeti için varız. Toplantıları oluyor, şeyleri oluyor. Biz ayrı gruplar haline ayrılmalarını istemiyoruz. Ayrı zümreler haline gelmelerini istemiyoruz. Bunları hep söylüyoruz onlara, siz de bilin bunu. Buna göre de ileri işleyişimiz devam edecek inşallah. Toplantılarını ayrı bir odada yaparlar ama gelirler sofilerle çaylarını içerler, muhabbetlerini ederler, beraber hatmelerini yaparlar. Ha bir de bu şu anlama gelmesin. Biz şimdi diyoruz Kur'an ve sünnete aykırı bir şey varsa onları uyarın. Onlar uymuyorsa üstünü uyarın. Onlar uymuyorsa bana gelin. Ben de uymuyorsam babama gidin bu sefer. Bu, bu kapı açık. Sonuna kadar da açık. Yeter ki Kur'an ve sünnete uyalım. Uymamız lazım. E tabi bunu yaparken de şimdi dergahın işleyişiyle ilgili Bayram Ali'yi dinlemezseniz, il sorumlusunu dinlemezseniz bu da olmadı. Bir kişi çıkıp bir şey söylüyor diyor, benim söylediğim yapılmadı diyor. Bu da olmaz.
Yüzde doksan, yüzde doksan beş memnuniyet varsa orası iyidir. Allah için biraz insaflı olmamız lazım. Bu yöneticilerimizi, bu sorumlularımızı, hizmetkarlarımızı da dinlememiz lazım. Ha sorun dediğim gibi Kur'an ve sünnet ölçüsünde eğer bunlara muhalif bir şeyse valla dinlemezlerse gelin bize söyleyin. Ben dedim, düzeltemezsek gelin bize söyleyin. Onlar da düzeltemezse, ben de düzeltemezsem gidin babama söyleyin. Bu işin başında o var. O mesuldür. Birinci dereceden o mesuldür. Ama herkes kendimize göre hepimiz mesulüz. Efendimizin dediği gibi kullukum ra'i ve kullukum mesul an raiyeti. Hepiniz çobansınız. Herkes kendi sürüsünden mesuldür. Biz bunlardan sorumluyuz. Bunlar alttakiler hep nihayetinde hepimiz birbirimize değiyoruz. Onun için herkes ben mesul değilim demesin. Bu işte Kur'an'a, sünnete muhalif bir şey olduğu zaman hepimiz mesulüz bu işte. Ve bundan sonra e, hizmetlerimizi dergah merkezi yapacağız. Aha görüyorsunuz babamın dediği gibi ilk gün çadır kurar yine işime devam ederim. Ha, resmen çadır gibi bir yerdeyiz. Devam da edecek inşallah. Binaların, yerlerin önemi nedir? İnsanoğlu oraya gitmeyince, ibadet etmeyince viraneye döner. Ama böyle bir yerde olunca da mamur olur. Her şey insan için, her şey insana bağlı. Din dahi insan içindir. Onun için biz hizmetlerimizi dergah odaklı yapacağız, sofi odaklı yapacağız. Çünkü cemaatte, birlikte rahmet vardır, ayrılıkta azap vardır, zahmet vardır. Dergah odaklı hizmetlerimizi yapacağız. Buna dikkat edeceğiz ve sofilik yaparak hizmetlerimizi yapacağız. Virtlerimize dikkat edeceğiz, hatmelerimize dikkat edeceğiz, rabıtalarımıza dikkat edeceğiz. Bunlar olmadığı zaman, bunlar bir kenarda dursun, ben hizmetimi yapayım dediğimiz zaman bu olmaz. Sadat-ı Kiram bu işleri, insanı nasıl tedavi, kalbini nasıl tedavi ederizin peşine düşmüşler. O da ancak bu belirledikleri reçetelerle olur. Onları bir kenara koyarsak hizmet de bu ibadetlerden ayrılmaz, ibadetler de bu hizmetlerden ayrılmaz. İkisini bir götürmemiz lazım. Nasıl ki dünya ile ahiret işini bir götürmek zorundaysak bu işi de aynı bir götürmemiz lazım. Ve bir de mürşit ziyaretine çok önem verin. Mürşit ziyareti her şeyin üstündedir. Çünkü bu yolun esası üç temel esas üzerine kuruldur. İhlas, teslimiyet, muhabbet. Muhabbetin hasıl olması için de şeyhi görmek lazım. Şeyhi ziyaret etmek lazım. Elinizden geldiğince, fırsat oldukça her zaman ziyarete gidin inşallah.
Bir de bu yapılan hizmetler, toplanan bağışlar, medreseler için, dergahlar için hepsi artık kendi bölgenizde kalacak. Buranın parasını Bitlis'e, Bitlis'in parasını oraya buraya aktarmayacağız. Ne hizmet oluyorsa önce kendi dergahlarımıza yapacağız bu hizmetleri. Kendi dergahlarımızı mamur edeceğiz. Kardeş, sizin bölgeniz, bölgenizde olan illerde mi yardım oldu? Oraya en fazla edersiniz. Ama öbür türlü biz istiyoruz ki bütün hizmetler kendi illerinizde kalsın, kendi illerinizde yapın. Bunun fazlası da bize lazım değil zaten. Sofilerin gidebileceği yer, dergahlar kadar yardım alınırsa, yardım edilirse bu bize yeter. Fazlasını istemiyoruz. Fazlası vebaldir zaten. Fazlası için öğrencilerimiz olur, talebelerimiz olur, fakir fukara için olur, onlar için olur. Onun dışında zaten istemiyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı da helal edin. Ee, şöyle bir ara açın ki tövbe verelim oraya kadar. Sesli vereceğiz. Kimse kalkmaz. Sadece bir ara açsanız yeter. Allah hepinizden razı olsun. Allah hayrınızı kabul etsin.